Herkese günaydınlar arkadaşlar. Ben Can Meşe, YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Arkadaşlar bu videoda ne yapıyoruz? Bu videoda yine bir size doğum sonrası video gösteriyorum. Gün geçmesin ki bir buzağımız daha dünyaya gelmesin. Videosunu çekmiştim. Paylaşacağım arkadaşlar. Bugün yirmi bir Mart. Dün yirmi Mart'ta saat akşama doğru on beş on altı civarlarında bu görmüş olduğunuz kırmızı ineğimiz, bu görmüş olduğunuz buzağımızı dünyaya getirdi. Hemen akabinde e, bu kızımız da gece saat üç buçuk dört arasında yine aynı saatler diliminde kızını dünyaya getirdi. Daha henüz yani bir beş altı saatlik bir buzağı var karşımızda. Diğer tarafta da bir e, on saatlik bir buzağımız var diyebiliriz. Belki de daha fazla hesap etmedim şimdi. İkisi de, hatta dördü de sağlıklı. Ee, bunun doğumuna yetişemedim ben. Babam e, doğumunun başında bekledi. Açıkçası doğumu fark etmişler. E, fakat bana haber vermediler. Yani gece olduğu için, istirahat etmem için. Babam bu gece bayağı bir mesai yaptı. E, hiçbir şekilde yatmadı. Şimdi istirahate çekildi. Sabah saatleri bir de adam üstüne bütün ahır işlerini halletmiş. Sağ olsun, Allah razı olsun. Şimdi ben de bir kontrol ediyorum. Ee, septisemi aşısını vurdum buzağımızın. Ee, babama sordum, dedi güzeldi, emdi dedi. Annesini dedi, emzirmiş. Ağız sütünü de güzel, sağlıklı aldı. Şimdi sadece ineğimizin tek problemi sonun. Sonunu atacak arkadaşlar. Onu bekliyorum. Yani eten diyorlar burada. Ee, buzağımızın anne karnında iken yaşadığı e, plazmayı atmasını bekliyoruz. Onu attıktan sonra hiçbir sıkıntımız kalmayacak inşallah. Şimdi buzağlarımızı emzireceğim ben güzel. Kontrollerini yapacağım bakalım. Çünkü e, sürekli emmeleri gerekiyor bu aşamada. Emmezler, emmedikleri takdirde de biraz zorlayacağız arkadaşlar. Çünkü neden, vücut dirençlerinin düşmesini hiç istemiyorum. İkisi de çok sağlıklı, çok güzel. Yine bir kızımız oldu. Bu baştaki e, gece gündüz doğan erkek, diğeri dişi. Bu ineğimiz doğuştan kabak arkadaşlar. Bütün buzağları da kabak oluyordu. Onu da kontrollerini yapacağım. Sizlerle paylaşırım. Görmüş olduğunuz gibi ineğimizin kondisyonu yine gayet iyi. Allah'a şükürler olsun. Kuru dönem beslemesini güzel yapmıştım kendisinin. Bu hanımefendi de yine e, tecrübeli bir ineğimiz atlattı. Bütün doğum stresini şu an yemeğiyle meşgul.
Arkadaşlar doğumları mümkün mertebe dediğim gibi e, organik gerçekleştirmeye çalışıyorum. Yani hiç müdahale etmek istemiyorum. Her çiftçi, hiçbir çiftçi müdahale etmek istemez. En güzeli müdahale edilmeyen doğumdur arkadaşlar. Dediğim gibi lütfen ama lütfen bu işi yapan veya yapacak olan arkadaşlar doğum esnasında eğer e, doğum hakkında bir bilginiz yoksa veterinerinize danışın. Veterinerinizi yanınızda getirin. Özellikle ilk doğumlarda veterineriniz yanınızda olsun tecrübe açısından. Zaten göreceksiniz. E, burada çok bilinçsizce yapılan işler var. Buzağı tutup böyle bir işkence aleti gibi böyle işkence aletiyle çekenler var. Evet, veterinerler de çekiyor fakat veteriner bilinçli bir şekilde çekiyor. Çekilmesi gereken buzağı çekiyor arkadaşlar. Ama dediğim gibi her buzağı çekilmez. Yani inek onu bırakmak istemezse istediğiniz kadar çekin, bırakamazsın, alamazsınız içerisinden. Bir de çok fazla çektiğiniz takdirde hayvanın dediğim gibi rahim kollarına aşırı derecede zarar veriyorsunuz. Bu da bir sonraki doğumu ya da döl tutma evresini tehlikeye sokuyor arkadaşlar. Gençler, oğlum o burun ne? Pişti. <laughs> Yakışıklı. Kızım hoş geldin. Pişt. Abin mi oldu senin? <clears throat> Bak bakayım buraya tatlım. Annesinin sesini duyuyorsunuzdur arkadaşlar. Ufakken ciğer problemi yaşamış. Ee, bayağı derinden nefes alıyor. Şimdi bu yeni buzağlarımızda olmaması için daha önceden sadece koruyuculuk aşısı yapıyorduk. <coughs> Şey olarak septisemi. Şimdi septisemi ve ciğer iğnelerini de vuruyorum aynı anda. Onları vurdum. Allah'a şükür bu kızımızın yukarıda e, yine bir yavrusu var. O da anne oldu. Onda hiç öyle bir problem yok. Onun da yavrusunda da yok. İnşallah bunda da olmaz. Evet arkadaşlar, videoyu sonlandırıyorum burada. Anne, ne haber? Yeni anne. Senin ağzını yerim. Şimdi ben bunlarla ilgileneceğim biraz. Karınlarını doyuracağım. Hanımefendi ve beyefendinin. Ondan sonra diğer işlerimizi halledeceğiz. Videoyu izlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Lütfen kanalımıza abone olmayı unutmayın. İneğimiz kınıyor. Sonunu atmaya çalışıyor arkadaşlar. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.